Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeni bir Survival Games videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Survival Games oynuyoruz. Benim bir an Survival Games dört map'indeyiz. E, bugünkü konumuz adil kullanım kotası. Yani adil kullanım kotası hakkında sizlere bir şey demek istiyorum. E, evet arkadaşlar. <clears throat> e, demek istediğim şey neydi lan? Ha. Lan oğlum bir saniye. <laughs> e, beş ayda e, ben kanalımın aboneleri hakkında konuşacağım. Hani şimdiye kadar on dokuz abonemiz oldu. Gerçekten abone olan herkese teşekkür ederim. Bir şey alamadım. Yuh ya. O ne lan? Full zırhı vardı. Ya bitti. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, işte dediğim gibi beş ayda üç yüz abone aşan var. Ama ve lakin biz dört, dört ayda yani otuz abone aşamadık. Daha on dokuz aboneyiz. Ya gerçekten bu çok kötü bir durum. Yani benim isteğim bin abone falan olayım. Ama ve lakin işte e, bin abone maalesef bana şu anda çok uzak geliyor. Ee, hani dün düşündüm neden bu kadar az abonem var dört ayda dedim. E, aklıma hemen şöyle bir fikir geldi. Hani e, kanallar, e, gelişen kanallar, e, hani tamam öyle mi bilmiyorum. Yarısı veya yarısından çoğu veya yarısından az artık bilemem. E, kanallarını bir yerlerde tanıtıyor. Mesela videoların altında olsun, e, sosyal e, medyada olsun, hesaplarda olsun. Orada tanıtıyor. Hemen de benim aklıma bir fikir geldi. Ben neden öyle yapmıyorum diye. Ee, ben de öyle yapacağım bundan sonra. Hani beni görsünler ki beni tanısınlar. Beni e, sev, ben eğer sevilecek bir kişi. <laughs> Eğer beni severlerse abone olsunlar inşallah. Ee, yani ben çok isterim gerçekten. Yani ben bin abone olmayı gerçekten çok isterim. Hani bin abone oldum da <clears throat> vlog falan çekerim. Sizler e, yorum yazarsınız bayağı bende. Sizle birlikte e, muhabbet ederiz yorumlarda. Canlı yayın falan yaparım. Vlog yaparım. E, yani daha daha oyun serileri eklerim. E, hani bu videoda e, belki siz e, benim paylaştığım, kanalımı paylaştığım yerden gelip izliyor olabilirsiniz. E, ama şunu sakın unutmayın. Ben e, sizleri eğlendirmek e, ve nasıl desem sizleri eğlendirmek ve sizlerin e, hani hoşuna gidecek videolar çekmeyi istiyorum. Ee, başka hani öyle hmm, adil kullanım kotası hakkında konuşacağım ama ve lakin bir düzgün falan kılıç bulayım böyle, yani ben bir şey yapamam diye düşünüyorum. Ve şurada adam var. Shift'e basalım şuradan bir. Şurada hemen şunu bir öldüreyim ben. Ve bu da şeymiş zaten.
Oba. Evet, seti de dizmiş olduk böylece. <clears throat> Şimdi tek gereken <clears throat> kılıç. Ee, bir şuradan bir rotama gideyim. Evet, artık e, hazırım herhalde. Lan çok garip ya, neyse. Ee, evet arkadaşlar, e, dediğim gibi e, adil kullanım kotası e, hepimizin e, kötü yorumladığı bir şey. Hmm, yani belki de iyi yorumlayan da vardır, bilemem. Ee, zaten şu anda iftar da yaklaştı. Bu videoda eğer çıkmazsa mecbur gitmek zorundayım yani. Bir saate bakayım. Gerçekten yirmi beş dakika falan kalmış hani. Ee, evet arkadaşlar, dediğim gibi adil kullanım kotası mesela e, belki bilmeyenler için ben bir söyleyeyim yine de. Ee, arkadaşlar adil kullanım kotası denilen şey, hani siz internetiniz aldığında e, çok elli gigabaytlık veya e, hani ağır şeyler indiriyorsunuz ya. Ağır şeyler indirdiğiniz zaman e, şu çakmak yapayım, bu daha iyi olur bence. İşte arkadaşlar ağır şeyler indirdiğiniz zaman elli gigabayt falan internetiniz acayip yavaşlamaya başlıyor. Yani herkeste olur bu. Ee, sonra işte o, o demektir ki yani bayağı bir yavaşlıyor. O demektir ki adil kullanım kotası doldurmuşsunuz yani. Ee, arkadaşlar siz internetinizi aldığında sınırsız internet herhalde. Ee, onu aldığınızda size bir adil kullanım kotası sınır veriliyor. Mesela elli gigabayt veya yetmiş beş gigabayt, yani değişiyor bu. Yani eğer sen internetten elli gigabayt veya yetmiş beş gigabayt falan harcarsan veya o kadar boyutta şey indirirsen internetiniz de düşüyor, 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 düşüyor ve çok ağır oluyor. Aynen daha önce konuştuğum gibi. Ee, okumuz da yok. Ee, şimdi evet arkadaşlar, yani öyle. Adil kullanım kotası bence iyi mi? Ee, bence kötü arkadaşlar. Hani neden? Ee, belki ben hani daha şimdiye kadar e, yani belki indirmişim de hatırlamıyorum yani. Yani illaki e, olur yani, ağır şeyler indirebiliriz, ağır oyunlar. Ee, yani bu da gerçekten internetimizin yavaşlaması, ne bileyim, garip. Ee, garip yani, bu kadar. Garip artı garip. Allah. Şimdi yedi kişi kalmış. Ben de biraz adam kesseymişim iyi olacakmış. Ee, şimdi arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Ee, ben e, sırf sizler için, kanalım için, aboneliklerim için, beni izleyenler için, beni sevenler için yani gittim ekipmanlarımı yeniledim. Mesela e, şuna demek istiyorum. Mikrofon aldım. Hani e, mikrofonu şey mi yapacağım? Tabii ki de hayır. E, hani ben benim kulaklığımın mikrofonu bana yetiyordu. Arkadaşlarımla falan konuşuyordum yani. Benim için hiç sıkıntı bile olmuyordu yani. Ama Hani e, gün geçtikçe ben eski kulaklığımın mikrofonuyla e, videolar çekiyordum. Cızırtı oluyordu, arkadan sesi geliyordu. Yani bunda geliyor, cızırtı yok ama arkadan sesi geliyor. O da rahatsız, size rahatsız ediyor mu bilmiyorum. Rahatsız ediyorsa kusura bakmayın. E, evet arkadaşlar, öyle dediğim gibi e, sizler için, sırf sizler için e, ekipmanlarımı yeniledim. E, mikrofon falan aldım yani. Ve de hala aboneliklerim on dokuz, on dokuz, on dokuz. Yani bilmiyorum. Ee, biraz videomu falan kaliteleştireyim dedim. Belki o zaman abone olur dedim. Ama yine olmadı yani. Artık ben bilemiyorum. Bir şey de diyemiyorum. Şuradan bir yemek çıksa güzel olacak. Ya bir yemek çık be. Hiç yememiz de kalmadı ki arkadaş. Şimdi dört kişi kaldı. Bir kişi daha ölünce deathmatch. Ve ben bu halimle deathmatch'e kaldığımda zaten ben direkt hap çekeyim yani. Ya da öyle demeyeyim. Belki kazanırım. Yani belli olmaz. Balkon mu? Bravo. Neyse e, çıkalım. E, gidelim adam keselim en iyisi. Yoksa böyle olmayacak yani. Şu chest'e de bakayım. Hemen gel buraya. Oh be, yemek çıktı sonunda. Sen bir benim böyle. Seni bir ben yiyeyim. Ha tamam. Şimdi şunu da açalım. Bundan da yemek çıksın. Ah ne güzel. E şimdi deathmatch'e kaldım. E, bu videoyu atar mıyım? Bilemiyorum yani. E, belki büyük ihtimalle de atarım yani. Çünkü e, iftara gideceğim e, az biraz sonra. E, gerçekten de başka yani video çekemem diyelim. E, siz de artık kusura bakmayın yani. Büyük ihtimalle de kazanamayacağım. Çünkü büyük ihtimalle rakiplerim full demir setleri, elinde demir kılıç falan vardır. Yaylar vardır, oklar vardır, oltalar vardır. Yani benim bir hmm, şu kadar şeyim e, var. Kılıcım var, çakmağım var. Yani yayı saymayacağım çünkü okum yok. Zırhlarım da e, o kadar iyi değil yani, yine idare eder. Ama umarım kazanırım. Umarım rakiplerimin durumu kötüdür. Eğer kazanırsam benim için gerçekten çok iyi olur. Yani sırf ben beleşçilikle kaldım yani deathmatch'e. Gerçekten öyle olmasını istemezdim. Hani dolaşırken hiç adam karşıma çıkmadı. Ben de haliyle vuramadım veya öldüremedim. Şimdi şöyle bir şey yapalım elimize. Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi tim tim tim. Oo, one v one kalmışız. Evet, büyük ihtimalle de saldıracak. Ben güvenmiyorum. Aynen saldıracak. Aynen bak. Tahmin ettiğim şeyi yaptı mesela. Mesela işte bu çocuk. Tim diyordum. Tim dedi. Ve gerçekten fena okladı yani. Asit. Yeter lan.
Al işte öldük. Yani hiç saldırmaya fırsat kalmadı. Dediğim gibi zaten e, karşı rakiplerimin bak bir de G G yazıyor utanmadan ya. Neyse işte e, rakibimin durumu gerçekten yani iyiydi bana göre. Hani işte saldıramadım. E, direkt beni yayla işimi bitirdi. Neyse arkadaşlar, e, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Özellikle de yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.